Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Belçika'daki yaşam masraflarından bahsedeceğiz. Hayat pahalılığından bahsedeceğiz veya ucuz mu artık buna siz karar vereceksiniz. İş olanaklarından bahsedeceğiz ve daha da önemlisi maaşlardan bahsedeceğiz. En çok aranan meslek türlerinden de sizlere özellikle bahsedeceğim ve gelecekte hangi meslekler daha çok aranıyor bundan bahsedeceğim. Ama lütfen videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın kaynaklarını bırakıyorum Belçika işçi arıyor diye. Sadece İngilizce var. Ona göre ben İngilizce araştırdım, sizlere anlatıyorum. O yüzden videoyu beğenirseniz, abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu olurum. İngilizce kaynakları, maaşların kaynakları hepsi aşağıda var. Görebilirsiniz açıklamalar kısmında ya da yorumlarda sabitlemişimdir. İkisinden birisinde vardır. O yüzden kaynaksız hiçbir şey anlatmıyoruz. Kafamızdan sallamıyoruz. Videoya o zaman geçelim. İlk başta en çok şu anda acilen aranan meslek tırcı. Peki nedenini sizlere söyleyeyim. Belçika'da bir protesto oldu ve Belçika Carrefour'sa yazarsanız market raflarının boş olduğunu göreceksiniz. Şu an tedarikte aslında bir sıkıntı var. Şu anda bu sebepten dolayı ilk başta tırcı aranıyor. Eğer ehliyetiniz varsa, gereken nitelikleriniz varsa bence bu pozisyona başvurmanız gerekiyor. Bu mesleklerden bahsederken nereden başvuracağım diye sorarsanız da sadece nereden başvurabileceğinizi anlattığımız bir video var kanalımızda. Şu an yukarıya da linkini bırakıyorum. Açıklamalarda da var. Bu şekilde başvuru yapıyorsunuz. Eğer şu anda Türkiye'den gitmeyi düşünüyorsanız ya da bir meslek düşünüyorsanız Belçika'da tırcılık şu an en acil listede. Şu anda yaklaşık olarak beş bin tırcı aranıyor diyebiliriz. Bir an önce tedarik sorununun çözülmesini istiyorlar. Lojistik sorununun çözülmesini istiyorlar. Bu yüzden acil olarak bu var. Peki bu tırcılar ne kadar kazanıyor? Birazcık onların maaşlarından bahsedelim. Saatlik olarak yirmi iki euro kazanıyorlar ve senelik olarak da kırk beş bin euro. Şunu not ediyorum arkadaşlar. Bazen videolarda söylüyorsunuz. Vergi veriliyor. Bu zaten dünyanın her yerinde böyle. Danimarka'da da böyle, İsveç'te de böyle, Norveç'te de böyle. Yani dünyanın her yerinde böyle, Belçika'da da böyle. Vergi kesintileri oluyor. Tam maaşınızı öğrenmek istiyorsanız iş görüşmesine girdiğinizde after tax, yani vergiden sonra ne kadar kazanıyorum diye sorarsanız daha sağlıklı bir bilgi edinebilirsiniz. Size bahsettiğim videoda da zaten gözüküyor, maaşlar da yazıyor ama onların unutmayın ki vergi kesintileri oluyor. Yani birden çok para olarak gelebilir gözünüze. Biliyorsunuz euro şu anda dolar kurları sürekli Türkiye'de değişiyor. Bunu Türk lirasına çevirdiğinizde veya baktığınızda çok para gibi gözükebilir ama unutmayın ki vergiler kesiliyor. Vergi oranı da aşağı yukarı değiştiği için tam bir net bilgi veremiyorum. Bunu işveren, yani size iş verecek olan kişiye sorarsanız daha sağlıklı bilgi elde edinebilirsiniz. Bayağı bir rüzgar var. Hava şartları birazcık beni zorluyor. O yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum.
Belçika'da tırcılık mesleğinin ne kadar önemli olduğundan bahsetmişler. Şu anda yani bu mesleği yapıyorsanız çok önemli bir konumdasınız. Çünkü lojistik olmazsa dünya dönmez ve bu mesleğin önemini de sürekli olarak bahsetmişler. Tırcılar bu konuda artık bir sıfır öndeler bence. Diğer meslek dallarımıza geçmeden önce birazcık da Belçika'dan bahsedelim. Neresi bu Belçika? E, nüfusu kaçtır? on bir buçuk milyon ve başkenti Brüksel. üç dil konuşuluyor. Fransızca, Almanca ve Flemenkçe. Çoğunlukla ama Fransızca ve Flemenkçe kullanılıyor. Avrupa Birliği'ne üye olduğu için bu ülke aslında sizin için çok avantajlı. Konumu da çok iyi. Kazançları da bence benim okuduğum, araştırdığım, forumlarda okuduğum kadarıyla, dinlediğim kadarıyla, insanlarla konuştuğum kadarıyla gayet de meslekler, maaşlar iyi. Şunu da not ediyorum iş arayanlar için, iş aradığınız yer özellikle Brüksel tarafında olursa İş bulma imkanınız da tabii ki artar. Diğer şehirlerde aramak yerine bence bu şehre bakabilirsiniz. Aranan şu anda ve gelecekte popüler olan meslekler neler, maaşları neler? Gelecekte aranan altı tane mesleği sıraladım. Şimdi bu pozisyondan pozisyona göre değişmekle birlikte ortalama maaşlar. Ve unutmayın ki vergi de kesilecek. Siber güvenlik uzmanı maaşı otuz iki bin Euro'dan senelik bu arada yetmiş dokuz bine kadar çıkıyor. Bu tabii ki de sizin ne kadar deneyimli olduğunuza, kim olduğunuza, yeteneklerinize, dilinize bağlı olmakla birlikte değişiyor. Veri bilimcisi elli iki bin Euro'dan elli sekiz bin Euro'ya kadar çıkıyor. Sağlık çalışanları mesela bir hemşire senelik on dört bin kazanıyorken uzman doktorlar, yani bir konuda çok iyi olan doktorlar, deneyimi olan doktorlar yüz elli bin Euro'ya kadar senelik kazanabiliyor. Şimdi gelelim benim mesleğime. Benim mesleğim, benim Avrupa'da baktığım meslekler arasında çoğunlukla olan pazarlama, tasarım, iletişim uzmanları. Bunlar da yirmi K'dan başlıyor. Genç tasarımcılar yirmi K alabiliyor mesela senelik. Onun dışında çok büyük bir şirkette genel müdür olursanız yüz elli bin Euro'ya kadar çıkabilir. Teslimat ve lojistik yöneticileri ise yirmi dokuz binden yetmiş dokuz bin Euro'ya çıkıyor. İnsan kaynakları yöneticileri otuz beş bin K'dan, yani binden seksen beş bine kadar çıkıyor. Unutmayın, deneyim önemli ve tabii ki diliniz, pozisyonunuz, her şey değişiyor. İyi bir C V hazırlamak nasıl hazırlanır diye merak ediyorsanız, nasıl C V hazırlayacağım? Bazen bize mail geliyor arkadaşlar. E, C V'mi yolladım, lütfen bakabilir misiniz, yardımcı olabilir misiniz? Biz direkt olarak C V nasıl yazılır diye bir video çektik. İngilizce C V nasıl yazılır diye merak ederseniz zaten LinkedIn'den başvuru yapacaksınız muhtemelen. Bu yüzden bu C V'ler çok önemli iş bulabilmeniz için. C V yazmayı da şu yukarıdaki yerlere ekliyorum ya da açıklamalar kısmına ekliyorum. Buradan C V yazmanız çok önemli. Unutmayın ki kim olduğunuzdan ziyade nasıl kendini pazarladığınız, yani sizin farkınızı siz kendiniz yazabilirsiniz. Sizi en iyi siz tanıyorsunuz. C V'nizi çok iyi, çok etkileyici yazmanız gerekiyor. Biz de zaten bununla alakalı bir video çektik. Belçika'nın avantajları ne? Euro kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok iyi. Onun dışında mesela emekli oluyorsunuz. Emekliliğiniz artık Euro üstünden yatıyor. Türkiye'ye gelip sonrasında ev almanız kolaylaşabiliyor. Ben soruyorum, konuşuyorum. Ee, tabii ki. Euro olarak maaşınızı aldığınızda siz Türkiye'ye sık sık seyahate de gidebilirsiniz. Başka yerleri, ülkeleri de gezebilirsiniz. Euro kazanmak, e, çok avantajlı. Onun dışında ortalama maaş iki bin on sekizde bu arada üç bin altı yüz yirmi yedi euro. Bunları bir tane site var. Oradan bakıyorum, istatistikler var böyle. En son iki bin on sekizin yazıldığını gördüm. O yüzden ben de size iki bin on sekizi söylüyorum. iki bin on sekizde üç bin altı yüz yirmi yedi euro Brüksel'de. Şimdi birazcık daha Brüksel'den bahsedelim. Çünkü çoğunuzun oraya gideceğini düşünüyorum veya oraya başvuru yapacağınızı düşünüyorum. Ortalama bir apartman kirası iki bin on sekizde yedi yüz otuz dokuzmuş. Bayağı bir araştırdım şu ankini bulabilmek için. Şu anki iki bin yirmi birde bir odalı sekiz yüz yetmiş sekiz euro. Şehir dışındakileri ise yedi yüz yirmi bir euro. Net maaş, hatta şunu da araştırdım ya, o zaman net maaş ne? Vergiler çıktığında diyorum, bakın bu ortalama aşağı yukarı değişebilir yani. Vergiden sonra, vergilerinizi ödedikten sonra size kalan para iki bin beş yüz altmış bir euro. Bakın ortalama. Bu yaşam maliyetlerinden bahsettik, paradan bahsettik. Sizce Brüksel'de yaşamak mantıklı mı bu parayı aldıktan sonra, bu kirayı ödedikten sonra? Şunu söylemek istiyorum. Avrupa'da yaşarken genellikle iki tarafta çalışıyor. İki taraf çalışmayınca tek bir taraf dört kişilik bir aileye baktığında veya üç kişilik bir aileye baktığında çok zorlanabiliyor. Zaten Almanya'da da görüyoruz bunun bence örneklerini çok fazla var. Bir kişi üç kişilik bir aileye bakmakta zorlanıyor. O yüzden Belçika'ya geldiğinizde hem eşiniz hem kendinizle çalışırsanız çok daha refah seviyesi yüksek bir hayat yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda birazcık da Almanca'nın konuşulması da bir avantaj. Şimdi Belçika'nın nüfusu on bir buçuk milyon. Biliyorsunuz bazı Avrupa ülkeleri var, <laughs> mesela Danimarka gibi beş buçuk altı milyonlarda bayağı nüfusu düşük. Belçika mesela on bir buçuk milyon. Nüfusun çok olması daha fazla etkinlik, daha fazla sosyal etkinlik olduğu anlamına da geliyor. Bunu unutmayalım. Başka Belçika hakkında videolar yapmamı istiyorsanız yorumlara Belçika yazarsanız çok mutlu olurum. Şunu da not etmek istiyorum ki Belçika'da iş bulma konusunda sadece LinkedIn'den başvurmanıza da gerek yok. Bir tane site buldum hatta. E, Belçika tır çalışanları mı, işçileri mi, o tarz bir şey vardı Facebook'ta.
Orada çalışan insanlara sorabilirsiniz eğer sorularınız varsa ya da iş opsiyonu olarak bana da iş bulabilir misiniz diye sorabilirsiniz. Tabii ki herkes birbirine öyle keyfi yardım etmiyor ama sormaktan da hiçbir şekilde bence çekinmeyin. Çünkü bu gruplar insanların sosyalleşmesi, sorabilmesi ve öğrenebilmesi için varlar. Benim açıkçası Belçika hakkında söylemek istediğim son bir şey var. üç tane farklı dilin olması bence çok ilginçti. Bazen bu aslında avantaj da olabiliyor. Mesela sadece Almanca biliyorsanız Almancanızı bile orada yaşayabiliyorsunuz. Türkiye'de ben Almanca eğitimi de almıştım. O yüzden şimdi Belçika'ya gitsem, Almanca konuşsam bile kendi kendimi idare ettirebilirim. üç tane dil olması bence çok büyük bir avantaj bu konuda. Dediğim gibi eğer tırcıysanız bu fırsattan faydalanmanızı sizlere öneriyoruz. Sizler için bu kaynakları bulmaya çalışıyoruz. Başka ülkelere çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Videoların devamını gelmesini de istiyorsanız like'a basmayı unutmayın. Unutmayın ki bir ülkeye taşınmadan önce oranın şartlarını çok daha iyi bilmeniz gerekiyor. Biz videolarımızda sizlere elimizden geldiği kadar genel bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bu bilgilerin üstüne sizlerin de bence bir şeyler eklemeniz gerekiyor. Ne bileyim, daha fazla Belçika vlogları izleyerek veya dediğim gibi o Facebook gruplarındaki insanlara yazarak bence iletişim kurmanız çok önemli. Aynı zamanda Belçika waffle'ı var. Onu da ben çok seviyorum. Belçika'da kesinlikle yiyeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
We touch, we break, make it seem like we feel the same.
Hoşçakalın.
We love what we hate. We lie, but we know.